Nastya, how are you?
Very good.
Tatlılığı normal mı bunun? Bayağı şeker. Maşallah. Sevgisi çok güzel maşallah. Çok değişti. Üslubu da iyi maşallah. O bayağı güzel bir insan.
Evet, güzel.
Nastya'ya gelip uzun kalacak. Şimdi okul olduğu için kısa. Bir dahaki sefere uzun. Nastya, ne kadar kalmak istiyorsun bir dahaki geldiğinde?
Oh, как получится? Uh, how?
İngilizce biraz evet.
English
İngilizcesi yok. <laughs> Severim ben senin tatlılığını. One month.
One month, two months. Um,
İki de olur.
Tamam. One month. Good. Alright.
yes.
Evet. Beril şahane kadın. Çok çok güzel.
Maşallah.
Çok klas, kaliteli, temiz, iffetli, akıllı, nezaketli, görgülü,
Maşallah. Teşekkür ederim. Maşallah.
olağanüstü kültürlü.
Maşallah.
Çok değerlisiniz.
Maşallah.
Bazılarından aradaki fark yani dramatik derecede böyle. Çok hayret edecek derecede fark var. Sanki insandan melek farkı gibi. Ve bu acı gerçeği de birçok kişi biliyor. Ve kıskançlıktan, hasetten perişan oluyorlar. Bir kısmı da gıpta ediyor. Gıpta güzel. Ama haset edenler yanıp tutuşuyorlar.
Sizin ahlakınız çok üstün. Birçok kişiyle kıyaslandığında.
Maşallah.
Maşallah.